Bilim insanları elli yıl boyunca çözülemeyen bir bilmeceyi aydınlatarak yeni bir kan grubu sistemi olan M E L'i keşfetti. bin dokuz yüz yetmiş ikide tanımlanan antijeninin genetik arka planı bu buluş sayesinde nihayet ortaya çıkarıldı. Bristol Üniversitesi ve Uluslararası Kan Grubu Referans Laboratuvarı'ndan araştırmacılar N V C antijeninin kırk yedinci kan grubu sistemi olan M E L ile ilişkisi olduğunu belirledi. Çoğu insan N V C pozitifken bazı bireylerde bu antijenin eksik olduğu tespit edildi. Bu durum özellikle kan transfüzyonlarında risk yaratabiliyor. Bu keşif nadir görülen N V C negatif kan grubuna sahip hastaların tanınmasını ve tedavi edilmesini kolaylaştıracak ifadeleri kullanılıyor. Araştırma yeni genetik testlerin önünü açarak nadir görülen hastaları tanımlama ve tedavi etme konusunda önemli bir gelişme sağladı. M E L kan grubunun keşfi kan nakli sırasında ciddi reaksiyonların önlenmesine de yardımcı olacak.